Evet.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Tanıtabilir,
E,
Siz şimdi benim bir görev dağılımı yapalım.
tanıtabilirsiniz.
Ben odun toplayacağım. Siz ne yapacaksanız yapın artık hadi.
Ben maden kazarım.
ben sapling toplayayım da ağaç dikelim. Biraz
Ya
Ben maden kazarım.
mantıklı olsun yani. Bak o zaman ilk herkes bir odun toplasın. Sonra odun topladıktan sonra şey eşyaları
De ke- kimse kendini ta- kimse kendini tanıtmadı. Fark et fark.
ha o kapa kapat videoyu o zaman. Kapat bir dakika videoyu. Kapat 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 kapat.
Kapat, kapatmayacağım.
Lan pezevenk.
Tanıt kendini ya.
kesmeyin.
Bir, bir şey olmaz ki.
Yalnız hile kullanmak yok ha bak. Şey hilesi hilesi olan varsa kullanmasın.
Aynen tek falan yok.
Adam gibi survival kullan yapalım.
Ben de mod kurulu.
Bir de ağaçları yarım bırakmayın. Öyle kesin. Çok kötü duruyor.
Jungle ağacının tepesine mi tırmanacağız? Tamam.
Yahu odunu ben kesiyorum putperestler.
Tamam abi, bana da kaz kazma lazım bana da.
Ya bir de eşya yap işte. Eşya yapacağız işte.
Ta- tanıtın kendinizi ama ha.
Adam gibi.
Tamam ben Aegon doksan yediyim.
Adın ne? Sunucu görevin ne?
Adın ne?
Adım Barkın, Barkın. Evet.
Göğsüme neden mikrofon batıyor şu an benim?
Ben de Ravalph'im zaten.
Göğsün fazla göğsün, göğsün fazla büyük abi, o yüzden senin.
Görmüşsünüzdür mantıklı.
Yok, bu mikrofonda bir çıkıntı var şu an. Çok fazla batıyor, cidden batıyor. Öyle böyle değil.
Aklından bir şey geçti de neyse şimdi video çekiyoruz.
Anladık tamam. Anladım, anladım. Anladım. <laughs> Ben de ben de kar yağar.
Allah.
Tamam.
Ben Turgut.
Turgut o zaman sen şey yap.
Ben maden, maden benim.
Var ya.
Ben madenciyim yani.
Aynen. Dur bir. Ha, o,
Kadın başıma madene, madene gidiyorum ya.
Şey, Efe sen şey yapsan, Efe sen kendi, kendini tanıt ilk önce. Ondan sonra sen git inek kes.
İnek kes jungle'da.
Evet.
o, Efe,
Jungle'da inek bol olur galiba öyle bir şey.
Bulsun. Allah Allah.
basit.
Tamam ben de bul, bulur dedim. Ben kolay bulunuyor.
Herkes bir
Evi kim yapacak? Ben ev yapamam. Kare, kare, kare istiyorsanız evi bana verin.
Ya ilk önce bir mağaranın içine yerleşiriz, bir şey olmaz.
Mağara şu an kömür kaynıyor yalnız. Ya bak bu arada sunucumuz mağara işte şu o, o, oyuk olan.
Mağara mı buldum?
S- videomuzun konusu survival. Hayatta kalmak.
Evet, biraz garip, ilk survival videomuz olduğu için biraz garip oldu.
Aynen.
yani mantıklı olarak survival olacak.
Yoksa rehber de olabilirdi.
Farklı biri bak.
Hardcore da olabilirdi. Teker teker eğlenirdik filan. İlk eğlenen ben olurdum.
Bek- senden beklenir merak etme.
Aynen ben
Hardcore saçma ya. Sevmiyorum ben daha doğrusu.
ben direkt <laughs> zombilere saldırırdığım için hep. Direkt zombi gördüm mü ya Allah yumrukla, tekmeyle, tokatla.
Ha, saygıdeğer Ravalph var arkadaşım. Lütfen inek bul.
Ravalph.
Tabii ki onun ismi bu.
Ravalph.
Rafa.
Biz aslında e, öyle yakın arkadaşlar değiliz de Star neyse şimdi şey vermeyeyim.
Aslında verebilirsin, evet.
İşte bir tane sunucudan
Tanıştık.
Sunucu adı, sunucu adı verebilirsin zaten.
ne bileyim. Aynen tanıştık sunucudan öyle.
Starcraft sun, Starcraft sunucusunun adını çekiyoruz zaten.
Su-
Yani sunucu adı verebilirsin. Bir şey olmaz.
Evet yani Starcraft sen verdin zaten hani StarCraft'ta tanıştık işte.
Yapmaya başlayalım. Kömür falan bul. Şey,
Ben kömür buldum. on sekiz tane kömür var.
herkes birleşsin o zaman.
Dur. Benim kazmam daha kırılmadı.
Oh my god, iki stack odunum var.
Stack.
Sen bu şeyleri bilmezsin. Noob senin.
altmış dört stack alıyor. Stack oluyor.
Denizin yanına yapalım.
yüz yirmi sekiz sıf oluyor biliyorum.
Denizin yanına yapalım.
Denizi yanı. Direkt denizin üstüne yapalım.
Evi. Olabilir.
Ya pezevenk düştü aşağıya.
Ah ah videodayız.
Ayhan sen
O, o kısmı çıkartırsın sen, bir şey olmaz.
Yo, çıkartmam, hiç uğraşmak istemiyorum. Zaten zaten Windows'lar Movie
<laughs>
Sansürle.
Maker. San, sansür o nasıl? O sansür nedir? Sansür diye bir şey bilmiyorum.
Abi bir dakika, videoyu sen Turgut çekiyor değil mi?
Ayhan neredesin? Neredesin?
Evet, vi- videoyu ben çekiyorum.
Ben mi?
Keseceğim.
Sen o zaman hile kullanamazsın zaten. Evet tamam, güzel.
T P var ya. T P olmazsa olmaz. T P'lenin bana. İşleriniz bittiyse ev
Hayır, T P'lenmek
Nerede olduğunu
yapacak yer buldum.
yok. Yok yok öyle bir şey.
nerede olduğunu söyleyin.
Ben
Nasıl bir nasıl bir yerdesiniz?
X, Y, Z ko- X ve Y koordinatını söyleseniz oğlum. Hiç mi matematik görmediniz? Cahil herifler.
X, X yetmiş, altmış beş gelin.
Vaa! Ben şu an şey kesiyorum.
Sen şu jungle biyomundan çıkıp şey e,
Karlı biyoma mı gideceğiz? Ne yapacağız?
yok şey jungle biyomun önünde misiniz siz? Hani orada beyaz ağaçların orada mısınız?
Vallahi ben şu an fazla açılmadım.
Hani
Yok ben hala jungle'dayım. Bir göldeyim böyle.
sen hala jungle'dasın.
Ravalph.
Aa, aa, bak gözüküyor kimin ne yaptığı, merak etme. Söyleyeyim yani kimin ne yaptığı gözüküyor.
Aynen öyle bir şey.
Ya birlikte yapalım işte. Birlikte, Allah Allah.
Ah ah.
Herkes dağıldı. Şimdi nasıl bulacağız?
Ah göğsüm göğsüm. Ah.
Ha evet, buldum bir tane daha şey. Pik.
Ben seni hala bulamadım.
Bak Ravalph şurada var bir tane, bak şurada.
Kılıcım, kılıcım var mı şu anda?
Ben ben kız başıma kayboldum burada.
Aa, Tarzan style. Bana vurdun.
Abi bu bu sabah kar yağıyordu yalnız ha.
<laughs> Birbirimizi öldüreceğiz lan.
Buraya.
Hadi karlı biyoma geçelim.
Karlı biyom nerede? Ben onu bulamadım. Ben hala sizi arıyorum.
Sen bulamazsın. Sen sen bulamazsın orayı.
Ben hala sizi arıyorum.
<laughs> Sen bizi ara.
Ben X, X ben X, Y, Z gitmeyi bilmiyorum.
Bak.
Zombi. Vallahi zombi.
Ben hiç az ya.
Sen ilk doğ- ilk ilk doğduğumuz yere geç abi. İlk doğduğumuz yere git. İlk doğduğumuz yere git her neredeyse.
Dur, zombi bana saldırıyor. Tamam. Geliyorum.
Abi çok kastı ya.
Yalnız biz, biz acıktık ya. İlk doğduğumuz yere gelelim gel. Efe buraya gel.
on üç, on üç F P S ile oynuyorum şu an.
Biraz
Bir saniye.
dur Barkın. Topla biraz. Cam yaparız.
Ah, aynen doğru söylüyorsun. Topla.
Küren kırılana kadar.
Abi on yedi F P S. Oho, daha, daha da düştü.
Sonra kumsuzluk falan çekeriz. Cam falan yapamayız.
Yapma bunu.
Çok.
Yanlış şeylere tıklıyorum. üç boyutlu görüntüyü açtım arkadaş. Donmadı inşallah video, bakayım. Donmadı evet. Dondu, video dondu, dur. Ha.
Ya şu anda video çekenle video, vi-, videodakiler ayrı yerde biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum.
Şu an boş boş izliyorlar.
Şu an boş boş iş yapmıyoruz. Arkadaşlar video kastıysa özür dilerim. Yanlış şey tıkladım. İlk, ilk doğduğum yerdeyim. Amiral. Bay Amiral. Amiral. Amiral.
Aa evet. Dur geliyorum. Yeter bence bu kadar şey. Aa kömür buldum bekle.
Bende kömür var ya yirmi bir tane. Hem kömür sıkıntısı çekmeyiz.
Lan.
Yani odunla kömür yapılıyor.
<laughs> Olsun olsun kömür cam.
Odun
Lan öleceğim öleceğim. Ca
Odunla kömür yapılıyor yalnız. Söyleyeyim.
Hadi git. Git. De git.
Yani illa craft, illa crafting table mı koyalım buraya yani?
Hadi ya, sizi bekliyorum.
Tamam geldim ben.
Bak şimdi zombi falan gelecek valla.
Bak bizi görmedim oğlum, bak biz buradayız bak.
Sağ sol falan da var.
Evi yapalım. Evi yapalım da kuma yapmayalım.
Ha gördüm. Bu kim?
Kuma yapmayalım.
Amiral. Bu
Şu mağaranın
Kötü
amiral.
içini yapalım ilk önce, gelin şu mağaranın içini yapalım bence.
Amiral.
akşam da oluyor.
Birazdan Amiral skin'ime gelirim ben.
Bu ne skin'i? Pilot mu?
Yok bu bilmiyorum. General diye girdim de herhalde bu şey Gangnam'ın şeyi geldi galiba, skin'i geldi.
Ne anlamı lan?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Baksana.
Satmışsan insan.
Taş var mı abi sende taş?
Var. Vi-, vi-, video kaç dakika olmuş?
Ravalph oraya yapma. Efe oraya yapma.
sekiz dakika, tamam.
sekiz dakikadan beri çekiyor musun şu an? Oha.
Al taş, taş attım sana.
Neredesin? Ha, geldi evet.
Neyse burada birinci partı tamamlayalım. Çünkü galiba on beş dakika oluyor değil mi video sınırı?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Hiç çekmedim.
Evet, on beş dakika oluyordu galiba. Yani videoyu edit-, editlemek zorunda kalmayalım diye.
Aynen aynen. Bu da bitsin o zaman.
Yani burada bitiriyoruz. Yeniden devam edeceğiz part iki olarak. Görüşürüz.
İkinci partta.